Haydi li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  ya.
Haydi li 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 li. Yeter lan, kaç lili yap?
Doğru.
<laughs> Bir yerde bitir lili.
<laughs> Orada Lili sayılarında hemfikir değiliz. Ben orada bir sıkıntımız var. Ya bin takipçiyi kutlayana kadar biz bin takipçiyi geçtik.
Bin takipçide kutlama yapacağız demiştik ama o kadar şımardık ki dedik ki çıtayı başka bir yere mi koysak? O yüzden sizden yepyeni takipler bekliyoruz. Bizi en yakın zamanda kaç bin yapsınlar? beş bin. Bizi beş bin yapın. Şimdi biz bu bin takipçiye bir şey vaat edebiliyor muyuz? Bir de öyle sorunlar. Bin takipçiden birine.
Ha senin haberin yok. Ben birinci takipçiyi Fransa'ya gönderdim tatile Paris'e.
Ha. <laughs> Şimdi gündemi en çok işgal eden, işgal demeyelim, fetih diyelim. Biz alışıyoruz. <laughs>
Pop kültürün içerisinde cihad etmiş birinden bahsediyorum.
Kesinlikle. Bizim mega starımız. Bizim en büyük starımız. Önden izlemesinin yüz yirmi bin lira olduğu, Tarkan'ı belki görürsün fiyatının bin yedi yüz T L olduğu Tarkan konserleri.
Ben overrated diyorum.
Ben de dedim. Ben bu kadar sahiplendiğim megastarı görme açımın belki olmayacağı bir yerden bin yedi yüz liraya izlemek istemem. En önden de yüz yirmi bin liraya veremem. Zaten veremem. Olsa da veremem.
Satıldığı sitede bin yedi yüz elli liralık biletin parantezin içerisinde kısıtlı görüş yazıyor. Yani ya şöyle kısarak mı bakıyoruz?
Evet, sadece miyoplara satıyorlar orayı. <laughs> Öyle değil. Bu şakası. Göremeyebilirsiniz yani adamı.
bin yedi yüz ellilik yani şunu söylüyor yani. Duyacaksınız. Size duyurumu sözü veriyoruz da ekrandan da izlersiniz. Tarkancığım.
Oo.
İşte diyorum Tarkancığım. Sana hiçbir lafım yok. Ya seni çok seviyorum. Ölürüm sana ya. Ölürüm sana. Ölürüm sana ölürüm. İşte zilli. Zilleri var diye söylüyorum.
Evet.
Ben fiyatlarda değilim biliyor musun? Bence o parayı eder Tarkan konseri. Samimiyetle söylüyorum. Yani verilebilir.
Dolar cinsinden mi?
Ya dolara vur veya
Kanka dünyada da öyle değil ya. Vallahi bak ya. Benden daha iyi biliyorsun. O, o yani çok popüler insanların çok pahalı biletleri var da ortalamanın orada olduğu biletler yok ya. Çok pahalı ya.
Gorillaz geliyor.
Hı.
Biletleri altı bin lira falan. Ayakta izliyorsun. Ben şuna bakıyorum. Ne kadar keyif alacağım? O keyfin karşılığı Gorillaz'da buysa Tarkan da hayli hayli bu.
Tamam.
Hiç orada değilim. Ama derdim ne biliyor musun?
Eyvallah. Söyle abi.
Ben kuyruktan mal almak istemiyorum. Hayatımda da şiar edinmiştim. Bir restoranın önünde sıra varsa da içeri girmem ne kadar istesem de. Tarkan da hele hiç ki kuyrukta yüz seksen bin kişi varsa.
Bak.
Şu an giriyorsun, listeye giriyorsun, yüz seksen birincisin. Para vereceğim ya. Ya ben para verirken minnet etmek istemiyorum kimseye, bu bir. İki.
Hı.
yüz seksen bin kişi öyle bir kişi ki abi. Arda arda koy, ben hesapladım, yetmiş beş kilometre yol yapıyor. Yani buradan Silivri'ye kadar yol. Ha, şunu söyleyebilirim. İstanbul'daki fırsatlar için Silivri'de sıraya girmiş ilk kişi bu insanlar olmaz.
<laughs> Ben kuyruğun başındaki. <laughs> <laughs> Kuyruğu ben icat ettim.
Ama diyelim girdik sıraya, konsere gittik. Ya şunu biliyorum. Bu konsere gittiğim zaman ben gene bu konseri ekrandan izleyeceğim. Gene birebir de izlemeyeceğim. Niye bunu söylüyorum? Bir, ya çok uzaktayım, kenardaki ekranlara bakıyorum.
Hı hı.
Ya da bu tür popüler konserlerde insanların öyle bir kayda alma fetişi var ki bu konserleri. Ya bak gittim bir konserde şunu, şunu çok iyi hatırlıyorum. Önümde bir, bir tane hanımefendi telefonunu açtı. Açsın, kaydetsin. Hiçbir derdim yok. E, sahneyi göremiyorum. Konseri full oradan çekiyor. Bütün konseri çekiyor. Korsan yayın mı yapıyorsun? Çekiyor bir de var ya. Bak bu telefon full şöyle çekti. <laughs> Oğlum çektin mi sen bu konseri? Böyle bir kamera var mı ya?
<laughs> Yazı tura gibi çekmiş.
Hiç.
Olgun Şimşek oynuyor.
Taktik vereyim, doğru ne zaman çekilir video kaydı konserde diye.
Konserde en doğru zamanda fotoğraf ya da video çekme taktikleri.
Tarkan'ın konserine gittiniz. Kuzu kuzu başladı mı? Herkes başlayınca Allah kuzu kuzu dedi, telefonunu kaldırdı mı? O an Tarkan'ı değil herkesin telefonunu çekersiniz kaldırırsınız. Ama ilk nakarat bitti. İkinci nakaratta telefonunuzu kaldırırsanız rahat rahat çekersiniz.
İşte.
Çünkü herkes zaten çekmiş oluyor.
Bak yapıyoruz. Dur.
Bak kırıldı kolum kanadım.
Kuzu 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 kuzu.
Olmadı, tutunamadım, çekemiyorum kendi kameramdan zor. Tarkan'ın şarkısız dansını yaptı, zillerini oynadığı yer bitti.
İndi. Bomboş abi.
Son kuzu kuzu da o heyecanla işte kuzu kuzu geldim direkt. Şu an çok rahat çekebilirsin işte. Tarkan konserini herkes bekledi. Tarkan o sırada aktif değildi.
Tamam.
Daha sonra konser vermeye başladı, herkes gitti.
Hı.
İnsanlardaki aynı motivasyonu al. Rahmetli olmuş ya da şu an aktif olarak konser vermeyen müzisyenlerimiz var.
Tamam.
Bunlardan on tanesini hazırladım. Bize kör sıralama yapmanı rica ediyorum.
Metin Şentürk demeyeceksin değil mi?
<laughs>
<laughs>
Keşke bugün konserleri olsaydı da gidip en önden izleseydim.
Tamam. At.
Grup Vitamin.
Oo, ama onlar yine yapmaya başladılar da. İsmail dönemindeki gibi bir şeyden bahsediyorsun. Altı.
Neşet Ertaş.
Ya burada çok da yani romantik davranmak istemiyorum. Çok değerli de yani bir numaram değil tabii ki. Aa, beş. Hepsi yerli mi? İpucu ver bari.
Hepsi yerli.
Hepsi yerli. Of, kötü seçtim o zaman. Neyse tamam.
Cem Karaca.
Şöyle yerli. Üç.
Cem Karaca iyi bir yere geldi.
Üçüm dolu, beşim dolu, altım dolu şu an.
Zeki Müren. Gelmez ki, gelse bu şans kaçar mı?
Ee, dördüm dolu değil değil mi?
Dördün boş.
Üç, beş, altım dolu. Dört attım Zeki Müren. Çok seviyorum kendisini ama ben Türk sanat müz- müziğiyle o kadar ilgili değilim.
Muzikisi demek istedim.
Musikisiyle. Yani o düşün yani sen.
üç ve altı kapalı aralığı doldu.
Tamam.
Barış Manço.
Yedi. Hatta e, dur. Yedi değil. Değiştiriyorum. Dokuz.
Arkadaşım eşek.
<laughs> Abi öyle yani benim için. Şimdi sen bu ikili Cem Karaca'yı ve Barış Manço'yu verdin, diğerine verecek misin diye o kadar bekliyorum ki ve o yüzden boş tutuyorum bazı yerleri ama vermezsen kötü olacak işte.
Ferdi Özbeğen.
yedi.
bir, iki, sekiz ve on boş.
Evet, Ferdi Özbeğen'i yediye attık değil mi?
Evet.
Ferdi Özbeğen'in son zamanlarda tekrar popüler olmasından çok mutluyum. Ama hiç bilmeden sadece bir yerlerde göstermek için paylaşılmasından da o kadar mutlu değilim sanırım. Devam et.
Sezen Aksu. En yukarılar ve en aşağılar boş.
bir, iki, sekiz, on boş değil mi?
Evet.
Şimdiki bir seçsem bilemedim ama. sekiz numara. Heveslenmem ya. Ya politik davranmaya gerek yok.
Sezen Aksu altı gitti.
Uf, bir, iki, on var.
Ve bakalım Kayahan nereye gidecek?
Ko- on ya. <laughs> Yani Kayahan ona gitti de. E, bir iki kaldı. Şey versene ya. Allah aşkına. Erkin Koray versene.
Özkan Uğur.
Oo, o kadar iyi oldu ki tamam. Çok ikiye kötü bir. Özkan Uğur bir. Özkan Uğur seni o kadar çok seviyorum ki Allah rahmet eylesin. Seni o kadar çok seviyorum ki bunu anlatamam. Yani bir araya gelemedik hiç. Seni görmeyi o kadar çok istedim ki. Nur içinde yat.
Ve sonuncusu, yani iki numaraya giden de bence mutlu olacaksın.
Harbi mi?
Erkin Koray.
Harbi mi? Mükemmel be. Mükemmel oldu. Baştan okusana. bir Özkan Uğur. iki Erkin Koray. üç Cem Karaca. Dördümü ver. Dördümü ver.
üç Cem Pol Karaca. dört Zeki Müren Balığı.
<laughs> Ha, Zeki Müren.
beş Ceket sevmeyen beyefendi.
beş. Tamam.
altı Allah rahmet eylesin Gökhan Bey'e. Gökhan'dı galiba. Grup Vitamin.
Grup Vitamin.
yedi Ferdi Özbeğen.
Yerde İdi Ferdi Özbeğen.
sekiz Dudaklarında dolgu yok. Sezen Aksu.
Sezen Aksu.
dokuz Arkadaşım Eşek.
dokuz. Evet, güzel.
Ve on Kayahan.
Kayahan. Çok iyi. Vallahi o kadar bilmiyordum ki müthiş bir şekilde Özkan'la şey sona gitti.
Risk aldım.
Aldım. Demek ki risk almak gerekiyor bazen.
Risk almak gerekir bazen bazen.
Dur. Damat dolgusu.
Underrated.
Hadi ya, yok ya. Tıpkı dudaklardaki gibi aslında cerrahi bir işlem olmadan belli kimyeviler ya da nasıl diyeyim doğal komponentlerle ona dolgu sağlanması ve hacminin büyütülmesi.
Aynen.
Penisi kalınlaştırma temelli ve aynı zamanda işe yarıyorsa boyunu da uzatmaya çalışmak gibi bir şey damat dolgusu.
Tabii. Bir sorun var.
Hı.
Sana soruyorum.
Tamam.
İzleyenlere de soruyorum. Çekici organın daha büyüğünün makbul olduğu şiarını ne zamandan beri edindik?
Ee, Antik Yunan'da öyle değil. O kesin.
Ya olancasıyla niye yetinmiyoruz? Ben bunu çok merak ediyorum ya. Bahsettiğimiz organ için erkeklerin sırtında ciddi bir yük var. Bak bunu tarifleyen şeylere gelelim abi. Ne deniyor buna? Keser sapı deniyor. Dipçik deniyor. Kamaçullah deniyor. Fırlatma rampası deniyor. Tamam mı? Çamlıca Kulesi deniyor. Deniyor da deniyor kardeşim. Sen bütün bunları duy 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 duy. Ya olabilir ya normal dağılım. Alttaki küçük dilimdesindir. Ne yapacaksın?
Canın sıkıldı, moralin bozuldu, hayata devam edemiyorsun. Gören, gören kişi <laughs> dalga geçiyor. Yaptır müdahaleni, kurtul bunlardan ya.
Gerçek mi bu mesela? Yani birinin gerçekten sikini görüp hmm yapan birileri mi var? Vallahi samimi soruyorum ya.
Bak. Oğlum. Bak bunu kadınlar erkeklerin arkasından konuşuyor. Küçük penisli insanları marjinalize etmeyin. Onlar penis açısından dezavantajlı bireyler diyelim.
Dezavantajlı, dezavantajlı.
Evet evet dezavantajlı bireyler diyelim. Tamam. Şimdi doğuştan gelen hak edişleri itibariyle maalesef ki maalesef bu sosyal yükü kaldıramıyor. İnsan içinde başları öne eğiliyor bu insanlar. Ne yapacaklar? Bir çare bulmaları gerekiyor yani. Böyle mi devam etsin? Bu insanların yüzü hep yere mi eğilsin? Ne istiyorsun?
Ya abi erkek için zaten çok az sayıda böylesi iyidir denen toplumsal şey var.
Ha.
Bence çoğu kadın o kadar da önemsemiyor. Senin dediğin gibi yani erkek kendi penisinin daha büyük olması gerektiğine inanıyor. Kim ya bu böyle he he falan yapıyor? Arkadan konuşsan olur ya.
Abi olur mu ya? Sen ne diyorsun? Arkandan senin şanın yürüsün demiyorum ama şanın tersten yürürse özgüven özgüven yerle bir.
E olabilir.
Bu adam hep sıfır beş uçla mı geçsin ya? sıfır beş uç mu kullansın?
Böyle bir şey yaşamadığımız için de öyle konuşuyor olabiliriz. Ama yani öbür türlüsü de garip geliyor. Neyi konuşuyorlar, neyi anlatıyorlar ya da adam neye mahcup oluyor ya? Bir tane siki var ya adamın zaten.
Bu nasıl bir mağduriyet? Herkesin bir tanesi var.
Ama ben şöyle bir şey duydum.
Ne oldu?
Pardon. Evlenmeden evvel cinsel birliktelik yaşamayan iki kişiden bahsediyorum.
Evet.
Ya böyle bir sorunu var diye ya da daha heybetli durmak için. Fark etmez yani.
Tamam.
Çoğu insan da bu arada o doktor diyordu işte. Yani mikro penis olduğu için falan yaptırmıyor. Daha da heybetli dursun diye yaptırıyor bunu. Bu kadın senin çükünün normalini bilmiyor. Sen bu yalanı devam ettirmek için ya ömür boyu iki üç ayda bir diyorsun. Şişireceksin onu. Ya da
Ya anlaşılır ya. Orijinali gibi olmaz ya. Renk verir abi o.
bilmiyorum. Ya abi niye yaptırıyorsun diyorum ben de bunu.
Ne dedim en başta? Olancasıyla yetinin. Herkes önündekini yesin yani. O kadar da fazlasını aramaya gerek yok diye düşünüyorum.
Erkekler çükünüzle barışın. Kanmayın öylesine böylesine. Mikropenise sahip değilseniz hiçbir şeyi dert etmeyin. Mikropenis nedir? Açın bakın. Birçoğunuzda yok öyle bir şey.
Çok sağ ol. Yani mikropenis hakkında söylediklerim benim de hayata daha sıkı tutunmamı sağlayacak.
<laughs>
Çok motivasyonel bir konuşma oldu benim için. Dediklerini unutmayacağım. Sağ ol dostum, gel sarıl.
TEDx. Abi hakikaten ya. Ya yok on beşmiş, on ikiymiş, on sekiz.
Abi ya.
Lan hepsi aynı lan. Tamam devam lan. Tamam iki haneyi gör yeter, devam oradan.
Ya hepsi aynı da.
Ya ben
Aynı on beş olsun ya. Niye aynı on iki on üç olsun ki? Her sik eşittir ama bazı sikler daha eşittir.
daha iyi. <laughs> Araya bir taze bir başlık atacağım. Kar topu oynamak. Hı.
Underrated.
Overrated.
Kar yağdığı zaman ilk anlarda zaten ben çok iyi hissederim. Samimi söylüyorum. Parkamı kapatmam. Kar böyle tane tane yağar. Saçlarımı ıslatır. Saçlarım böyle kar topu olur. Üstü beyazdan gözükmez. Yüzüme çarpanlar erir böyle. Yüzüm biraz nemlenir.
Sil baştan.
Geçiyorum ama oynamak dedik. Kar topu oynamak Ne zaman çok güzeldir? Romantik bir ilişkiniz varsa, hele ki başlarındaysanız. Karın kendisi soğuk bir şey olabilir ama kartopu oynamak icebreaker'dır. Yani aradaki buzları kırar. Kartopu oynarken çocuk neşesine gelirsiniz. Sen onu atarsın, o sana atar. Sen onu alır kara atarsın. Beraber karda yuvarlanırsınız. Bir anda çat diye giremeyeceğiniz pozisyonlara girersiniz. Bir anda kanınız kaynamaya başlar. Videolar vardır ya, Aydın Aydın'ın videosu var. Karda donarken kendimi karla ovuyorum diye.
Ovuşturma işi.
<laughs> Aynı Aydın Aydın gibi.
Of.
Karın içinde donmazsınız, karla beraber ısınırsınız. O yüzden ben kartopu oynamayı çok severim. Karın sebep olduğu tüm garibanlıkları bir tarafa bırakıyorum romantik bir yerden. Ben karı istiyorum ya. Karı gördüm kaydım, kaymaz olaydım.
Kaymaz olaydım. Sana bir söz vermiştim ley. Ben o sözden caydım.
Ben o sözden caydım.
Sen askerliğini nerede yaptın?
Burdur ve yazın ve Temmuz'da.
Ve kaç gün?
on sekiz buçuk.
on sekiz buçuk gün. Erzurum'da uzun dönem askerim. <laughs> Nisan yirmi yirmi iki gibi kar hafiften erimeye başladı. Ve ben dedim ki Allah'ım ben dört aydır kar temizliyorum. Galiba son bir buçuk ayımda kar temizlemeyeceğim dedim, tamam mı? Böyle dualardayım.
Kaç ay daha devam etti?
<laughs> Yağmadı bir süre on gün. Mayıs beş. Abi sabah dört buçuk dört çeyrek gibi Nizamiye'de nöbet tutuyorum. Kalaşnikov elimde böyle uyuyorum biraz biraz kalkıyorum falan. Pıt pıt pıt. Kar yağmaya başladı. Lapa lapa kar yağıyor.
Çok tatlı.
Lan ne tatlısı oğlum. üç beş nöbetim var. Yani iki kırk beşte kalkmışım. Normalde kalkmam gereken saatte beş buçuk ya da beş çeyrek. Yani o gün benim için iki kırk beşte başladı. Nöbetten çıkar çıkmaz da sevgili albayımız, komutanımız oradan geçeceği için karlı bir bölgede ayak basamadığı için kendisi <laughs> bizim oraları temizlememiz gerekiyordu.
Hı? Haliyle.
Haliyle. O saat sekizi çeyrek geçe orada yürüyene kadar biz, yani benim nöbetim bittikten sonra beş çeyrek sekiz çeyrek arası üç saat boyunca yine sekiz çeyrek geçe sekiz çeyrek geçe kadar beş Mayıs'ta kar temizledim.
Aha.
Ha bir de dur, diğer travmam. Yaklaşık yirmi yirmi iki metreden artık senin de hayatında olan bir insan kar topuyla beni bir vurdu gözümden.
Evet.
Hasan Güneş yapmış onu ama var ya o o o o o böyle nizami bir elmas buz yapmış onu. Bir koydu bana. Benim burası iki hafta mosmor. Ben sevmem karmar. Kar topu oynamak ne? Otur evinden izle işte. Nereye gidiyorsun penguen? Nihilist penguen.
Aynen aynen. Aynen. Overrated. Bu penguen, özellikle bu penguen şahsı sadece bu ana ait değil. Dünyanın mevcut konjonktüründe bir değişiklik var. Biz ne konuşuyoruz? Kafamızı çevirdik. Penguen'i konuşuyoruz. Yok gidiyormuş da ayrılıyormuş da bilmem ne. Peki ilk defa mı oluyor bu? Hayır. Ayık olun. iki bin on üçe gidin. Yine ülkede çok büyük problemler vardı. Bu penguen gene aynısını yaptı. Dertlere karşı kafamızı çevirelim diye
Yürüdü gitti bir yere.
televizyonlardan yürüdü gitti. Her penguen böyle mi? Her penguen de böyle değil. Olur da sesini çıkaran bir penguen olursa da onu kapatıyorlar. Mesela dergi çıkaran bir penguen vardı. Penguen'in ta kendisi. Penguen dergisi.
Kapakları, mizahları, politik mizahları vesaire vesaire. Nerede bu penguen? Bu penguen de yok. Yok Nihilist Penguen, yok bilmem ne. Nihilist Penguen bizim penguen de yedi.
Sadece şeyi sevdim ben. Bunu fırsata çevirmek gibi. Tolgalar açtıkları pilavcıya işte bir A I ile bir şey yapmışlar. Uzaklara gidiyor ya penguen. Bunların pilavcıya gidiyor. <laughs> Anladın mı?
Bayrampaşa.
Aynen bu şey pilav almaya gidiyor falan. Böyle o çok iyiydi.
Yok olabilirsin bu arada Bayrampaşa'ya pilav yemeye giderken.
Evet tabii o riski <laughs> aslında gerçekten gidiyor olabilir penguen oraya. Şimdi sen bana bir içerik hazırlamışsın. Ee, yerli, rahmetli olmuş ya da şu an müzik yapmayan müzisyenler arasından hangisi konser verirse en önden izlemek istersin diye. Ben de sana şöyle globale çeviriyorum işi. Yurt dışından buraya gelse en hevesle, en heyecanla gidip biletini alacağın, en önde izlemek isteyeceğin gruplar hangileri diye soracağım. Top beş mi?
Top beş.
Tamam.
Top beş. Beşinci sıramda ateş var, kan var, testosteron var, duman var, yangın var, Meni var, Rammstein.
O ne?
on senedir, on beş senedir çok fazla dinlediğim ve çok fazla şarkısını bildiğim bir grup. Bu sene biraz onlara içim soğudu ama eskiye hürmet ederek gene çok gitmek isterim. Bir de o konseri, o şovu görmek isterim.
Bu sene, ha onu diyecektim. Bu sene niye soğudun oğlum? Öyle bir konser tarzı var mı ya? Ona ben de gitmek isterim zaten.
Ya Rammstein Tribute konserine gittim.
Şu an birde bile başladık.
Ya oradaki kitleyi ve bunlarla mı dinliyorum falan müziği deyince içim soğudu yani.
Beni de çağırdın gelmedim. İşte bak.
İyi olmuş gelmedi. Ben e, yarısına çıktım. İkinci sıramda Daft Punk var.
Aa.
Bu kadar basit vuruşlar ve melodilerle çok da sanki büyük bir şey yapmıyor gibi davranarak ve
Davranarak Instagram'a bu kadar çok Reels arka plan müziği yapmak hayret bir şey. <laughs>
bir yandan gizemlerini de koruyarak çok fazla sevilen şarkı yaptılar. Ve içim benim Daft Punk'a hep eşlik ediyor. Keşke gelseler de gitsem. Üçüncü sırada bilmiyorum, üzgün, üzüntülü şeyler söyleseler bile bir tık daha yaşama bağlıyor beni hep bu grup. Birçoğunuz da çok seversiniz. Red Hot Chili Peppers.
Aa, abi Red Hot Chili Peppers'ın solistinin Neslihan Demir'e olan aşkı mevzusunu biliyor musun?
Duydum ama birebir de sormak lazım.
Bilahare anlatacağım sana.
<laughs> Neslihan Demir'e soruluyor bunlar.
<laughs>
İkinci sıramda ya aslında şey gibi geliyor yani içimiz, ruhumuz, duygularımız bir su gibi akıyor ve etrafta dolanıyor olsa galiba en güzel bu grup onlara eşlik ederdi. Radiohead. Hem özgünlükleri hem kalbimize dokunması, ruhumuza, duygularımıza dokunması onları eşsiz kılıyor. Onların yerine başkasını koyamıyoruz.
Şu an bu saydığın dört isim içinde geldikleri anda bana sormadan benim işine bilet alabilirsin. Böyle isimler. Dörtte dördüz. Sonuncuyu at bakalım.
Biraz utanarak, çekinerek, sıkılarak, üzülerek ama bütün bunları başkası adına yaparak ve başkası yüzünden yaparak söyleyeceğim bir isim var. Ezhel.
Nazım Hikmet diyeceksin zannettim.
Aynılarını vakti zamanında Nazım Hikmet içinde birçok insan hissetmiştir.
Hı hı.
Ee, maalesef hala aynı hislerle sanatçılarımızı sevmeye devam ediyoruz. Ezhel, Türkiye'ye gel, sadece konser verme, bizimle birlikte ol.
Kylian Mbappe. Siki hakkında da konuştuğumuz birisi kendisi vaktiyle.
Hı hı.
Bu kanalda kendisine yer verdik. E, penisine de yer verdik.
Underrated.
Allah Allah.
Ya beklemiyordum.
Şaşırdım.
on gün öncesine kadar benim için de overrated biriydi. Hatta hakkında çok ağır küfürler ettim ama
Ben proper'cıyım şu an. Okeyim Mbappe. Paris Saint-Germain'den ayrılma süreci. Orada yaptıkları, şimdi Real Madrid'e gittikten sonra talep ettikleri bilmem neler, bunlar zaten berbat çirkin şeyler. Ama şimdi bu adam on sekiz yaşında Dünya Kupası'nda şov yaptı. yirmi iki yaşında apayrı bir şov yaptı. Bugün onu burada başlık olarak seçmemizin sebebi olan konuya geliyorum. Afrika Kupası'nın finalinde garip grup şeyler oldu. Aslına ihanet etmeyen Brahim Diaz beyefendi İbo penaltı kaçırdı.
İbo
Afrika Kupası'nın finalinde neler neler oldu. Bu da gitti. Kazandıkları penaltıda şov gibi bir panenka attı. Panenka kaçtı.
ve Brahim Diaz hayata küstü.
Küstü. Brahim Diaz hayata küstükten sonra döndü. İlk lig maçı Real Madrid penaltı kazandı.
Son dakika.
Acaba şöyle bir jest yapar mı dediler. Brahim oyuna girmişti çünkü. Mbappe penaltıyı Brahim'e mi bırakacak acaba dediler. Mbappe reis bırakmadı. Mbappe ne yaptı abi?
Brahim Hıyar onu da kaçırdı da Mbappe ne yaptı?
Ne yaptı?
Panenka vurdu. Abi deliriyorum.
Villarreal'e karşı Senegal'e Afrika Kupası'nı kazandıran golü atan Pape Gueye'in oynadığı takıma Villarreal'e karşı Panenka'sını bir vurdu. Gitti Brahim'in de böyle bir yanaklarını sıktı.
Ben bu adamı niye sevmezdim biliyor musun? Çocuğu olduğu için. Şu an niye seviyorum biliyor musun? Bu adam Platinum Plus Class Pro Max çocuğu. Bu, <laughs> bu adam kara mizah seviyor ya.
<laughs> Ya tabii zaten.
Böyle bir kara mizah olamaz. Bir de bak diyor bu iş böyle yapılır. Maç bitti diyor ki Brahim için attım diyor. Arkadaşımın yasına ortak olmak için yaptım diyor.
Gitti yanağını manağını sevdi.
Oğlum sen nasıl bir kara mizah seven, kral, Premium Plus, Platinum, arşa çıkmış, Merkür seviyesi ya.
Ah.
Herkesin çok iyi olmaya çalıştığı, herkesin çok kibar olmaya çalıştığı, herkesin örnek vatandaşı sporcu olmaya çalıştığı yerde bu adam kendi kara taraflarını konuşturuyor ve gösteriyor insanlara. Çatır çatır da futbolunu oynuyor. Böyle karakteri çok özledim. Meiser'in de çok güzel bir lafı vardır. Fuck polite.
Almamız gerektiğine inandığım birini koydum ben buraya. Allah rahmet eylesin. Çok yakın zamanda kaybettik. Fatih Ürek.
Allah rahmet eylesin.
Rahmetli olan herkesi de koymuyoruz. Ama şimdi isimlerini vermeyeceğim bazı ünlüler biz çocukken doksanlarda, iki binlerde vesaire bizi inanılmaz eğlendirdi. Kimisinin sosyal medyanın ilerlemesiyle, yani çok internasyonel bir şey dönmesiyle çok da efendi olmayan insanlar olduğunu öğrendik. Bu dönemlerin içerisinde Fatih Ürek'in benim bildiğim, en azından senin var mı bilmiyorum, hiç kötü bir şey çıkmadı. Belli şartlarda popülaritesini kaybetse de bizi eğlendirmeye çalışmaya devam etti. Ben vasiyetini okudum. Adam vasiyetinde tek istediği şey okul yaptırılması, çocuklara yardım edilmesi falan olan bir insan. Yaklaşık yüz yüz yirmi gündür bir mücadele veriyordu. Onu kaybetti. Eğlendirmesi, şen şakraklığı ve konuşmaya başladığında gönlünden çıkan temizliği yeteri kadar rate etmediğimizi düşünüyorum. O yüzden underrated.
Hı hı.
Allah rahmet eylesin.
Hiç aklımda değildi söyledin. Eminim aldığı eleştirilerin çok ciddi bir kısmında homofobik eleştiriler.
Öyle, tabii ki öyle. Yani ben üstü kapalı söyledim ama tabii ki öyle.
Evet.
Haydi li li
Haydi li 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 yar.
Yeter lan, kaç lili yap?
Doğru.
<laughs> Bir yerde bitir lili.
<laughs> Oğlum Lili sayılarında hemfikir değiliz. Ben orada bir sıkıntımız var.
Evet, ben doğru olduğuna eminim ama çok lili çektim.
Tamam, sen bir gözü kapalı lili çek, ben de bir lili çekeyim.
Tamam.
Tamam ama birbirimize. Haydi li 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 yar.
Haydi li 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 yar.
Haydi li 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 yar.
Li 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 li. Oo, senin ikincisi eksik.
Ama benimki birincisi fazla.
Bak dur tek yap. Evet. <laughs> Ne öyle dengelemiyor mu? <laughs>
Oğlum görüşürüz.
Hadi hadi hadi. Aa dur, bundan konuşmadık. Saran Başkan. Ulan ben var ya hangi başkanı sahiplensem başıma bir iki bin on sekizde Ali Koç seçildiği için var ya evde deli gibi oradan oraya döndüğümü hatırlıyorum.
Ee,
Sakın başkanım beni mahcup etme. Bak.
annem başörtüsü takan biridir. Böyle iki tane falan başörtüsü var dolabında.
Evet çok güzel.